Herkese hello arkadaşlar.
Selamlar.
Evet, ne yapıyorsunuz? Biz güne 1'de başladık. Çalışan insanlar olarak bugün kısalım şu müziği, bir konuşalım. Birkaç zamandır sorun yaşadığımız için dükkan bakıyorduk açıkçası. Yani düzgünce şimdi ben anlatmak istiyorum.
Ya ama bunun pek çok sebebi var. Yani
Evet, bunun pek çok sebebi var. Hem bizim tuttuğumuz dükkan ilk dükkan gibiydi. Yani böyle hani biraz küçüktü ve bize artık yetmemeye başladı ama bunun dışında daha büyük sorunlar da yaşıyoruz orada.
ya komşularla alakalı problemler
Evet, komşuluk pek orada hani şey değil. Sizin umduğunuz ya da düşündüğünüz o güzel bir bizim de umduğumuz gibi olmadı.
Bizim de umduğumuz gibi değil.
Yani biraz tuhaf oradaki hani ilişkiler.
Durum.
Şimdi dükkana geldik. Bir çıkalım, bir açalım dükkanı. Bir kargolarımız var. Onları hazırlayalım.
Sonra küçük çaplı bir toplantı.
Sonra yine toplantımız var. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu kız sürekli toplantıda. <laughs> Ama cidden yapıyoruz. Yani şey, bilgisayarımı alayım.
Benimkiyle işimiz var olsun hadi sana problem.
Seninkiyle de işimiz oluyor. Utku benim bilgisayarımı hiç beğenmiyor normalde Windows olduğu için ama benim bilgisayarım olmasa hiçbir şey yapamayacağız.
Ya hayır, şarjı gitmiyor. Bismillah, selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Bismillah.
Biz çok geç kaldık bugün. Ve
Dedim.
saat kaç oldu? Oo, saat 3 olmuş.
Evet.
Saat 3 olmuş. Ofisten çıktık. Bütün kargoları, her şeyi hazırladık.
Standartlarımıza uyan yeni bir ofis vardı.
Aynen, yeni bir ofis bulduk.
Bir görmeye gideceğiz.
Onu görmeye gideceğiz.
Kuşlar yine arabanın camını çok güzel sanat eserleri yapmış.
Ben yine tansiyonsal problemler yaşıyorum çünkü çok acıktım yine.
Tavuk suyuna çorba içeriz orada hemen.
Evet, tavuk suyu çorbası içmek istiyorum şu an. Sadece onu içmek istiyorum. Normalde hiç sevmem ama
Yaşar abinin numara bu telefonda var mı?
arasan ayıp olur mu ya?
Olmaz işte, varsa. Bir telefonda var orada.
Öyle arkadaşlar.
Allah Allah, yok.
Tansiyonum düştü. Şimdi çorba yemeye geldik. Ben normalde tavuk suyu çorbasını hiç sevmem ama buranınkini çok seviyorum ve cidden canım çekiyor. Söyledim mi? Bana yarım söyleseydin. Ay kamera.
Diyorsun tam mı? Hızlı seç.
Yarım olsun bana.
İçersin tam ya.
Tam tam olsun.
İkisi de tamam.
Burada böyle sıcacık bir lavaş getiriyorlar. Ve şöyle, bu ne, tulum peyniri mi?
Evet.
Tulum peyniriyle tereyağı. Bu ikisi çok güzel oluyor. Tutacağımız dükkan tutulmuş biz gitmeden. Camda bir tane ilanları vardı, onu kaldırmışlar. Umuyorum ki tutulmamıştır ya.
<laughs> Evet, baktığımız yer tutulmuş.
Evimiz.
Evet, baktığımız yer maalesef tutulmuş, az önce öğrendik.
Hem de bir değil iki gün kadar önce.
Evet.
Çok güzel bir yerdi cidden.
Ama ilandan kaldırılmamış.
Belki tutulmaz ama nasip yani bu işler hep.
Gerçekten nasip.
Şu an Ege'lerin ofisteyiz.
Şu an evet, bir arkadaşımızın ofisine geldik.
Nerede?
Bir de
Burada.
Merhabalar.
tutacağımız ofisin yanındaydı.
Komşu da olacaktık yani.
Evet, komşu olacaktık ve çok güzel olacaktı.
Çok güzel olacak.
Manzarası gerçekten çok güzel. Biz de tutsaydık eğer böyle bir manzaramız olacaktı. Daha tutulmamış ama kaporayı verdikleri için %100, %99.9 yüksek ihtimal tutacaklar. Çünkü çok güzel bir yer. İçi çok temiz. Yani bunun yanındaki ofisti ve bu tarz böyle geniş ve temiz yeni yapılmış bir ya plaza katı tarzı bir şeye geçecektik ama maalesef geçemiyoruz.
Ya nasip, cidden sadece nasip diyecek bir şey yok.
Öyle, aynen.
Bir gel üst katı görsen esas. Kapat.
Neyse ben bunu göstermek istedim.
Ha onu mu? Zeus. Aşırı tatlı bir kedi.
Çok tatlı ya. <laughs>
Aşırı uysal ve tatlı. Zeus, Zeus, Zeus. Manzara.
İşte terasına çıktık ve terası bayağı güzel.
Sağa doğru alsan esas.
Evet, çok güzel.
Sağlık olsun. Vallahi üzüldüm ama.
Ya ben de çok üzüldüm. Keşke olabilseydi. Belki buralarda yine ya nasip, belki böyle bir yer tutacağız.
Ya bakar olacağız.
Hani orası birinci kattı galiba.
Ya o olmuyorsa belki daha güzel olacak.
Belki bu tarz bir manzaramız olması için.
6 ay zamanımız var zaten mevcut şeyde.
Ya evet.
Bayağı orman.
O kadar güzel ki yani şu an çalışma masası bura ve yani sağa dönünceki manzara cidden çok iç açıcı.
Hatta masayı belki şöyle ama öyle olmazdı da yani hani sürekli çok güzel ya.
Yok şu an bence aşırı güzel bu şekilde.
Sürekli bakası gelir insanın buraya. Yemyeşil.
Evet ya çok güzel gerçekten.
Ve yeşilin her tonu var bak. Şuradaki yeşiller daha açık.
Şurada merdiven aşağı iniliyor.
Daha koyu, daha sarı.
Ve böyle. Canım aşırı derecede Espresso Lab'in şu şelale çikolataları var ya. Ondan istedi, ondan yemeğe geldik şimdi. Merhaba. Senin istediğin bir tatlı var mı? Bak şu falan güzel bir şeye benziyor.
Çilekli puff güzele benziyor esas. Şu.
Hangisi? O klasik şey ya bence. Çilekli tart var istersen.
Yok ya tartani.
Şu en arkada.
Ha.
İster misin?
Yok ya.
Şu da güzel bir şeye benziyor.
Tamam.
Ya ben çok öyle istemem. Ben kaşık kaşık yemek istiyorum şu an. Utku ama bunun yanına bir içecek bir şey alsaydın.
Komşu olsak çok güzel olacaktı YK'yla ya.
Evet evet. Arkadaşlar bir kap dolusu çikolata.
Burçak'ın hayali.
Hayali ya. Normalde bu kadar büyük olmuyordu diye biliyordum. Belki değiştirmişlerdir yani. Bilmiyorum.
Esas benimki çok güzel mi? Göremiyorlar.
Gösterdim ben. Çilekli tart.
Hem de Belçika çikolatalı. Ama çok tazeymiş bu da ya.
Güzel. Diyette olduğumu akşamı.
Yere düştü.
Ben bir de şekersiz latte aldım. Çok duygusal bir an. Ben eski dükkanda neler yaşadığımı size anlatsam yani neyse. Eski dükkanda gerçekten hiç mutlu değildim arkadaşlar. Çok zor zamanlar yaşadım, psikolojim bozuldu. Çok değişik bir muhit, çok değişik insanlar var çevrenizde. O yüzden iyi ki taşınmışım. Çok mutluyum şu an. Ve dediğim gibi oranın kirasıyla burası neredeyse aynı. Buranın şeyine bakın bir temizliğine şeyine. Bu zamana kadar orada çok güzel hani işimizi geliştirdik, çekimlerimi yaptım, çok güzel anılar biriktirdik. Ama artık ayrılma vakti. Arkadaşlar videoyu bitirmeyi unutmuşum çünkü bu videoyu birkaç güne yayarak çektim açıkçası. O yüzden videoyu bitirmek için bu kısmı sessize aldım ve seslendirmek istedim. Arkadaşlar o dediğimiz yeri tuttuk. %1 ihtimalle o yeri tuttuk arkadaşlar ve taşındık. Bu da gelecekten size bir minik bir spoiler. Özetle yeni ofisimizi kiralayabildik. Hatta diğer ofisten tamamen taşındık. Hiçbir eşyamız kalmadı. Ben taşıma sürecinde olduğumuz için videoyu editleyecek vakit bulamadım. Ama inşallah yeni ofisimizde çok güzel videolar gelecek. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.